Ha ha ha.
Asena Aziz gittiği için sıra bizde olduğunu göstermiş oldu. Özgür abinin antrenörlüğünü sorguluyorum. Herkes buna baba diyor. Bana göre samimiyetsiz diyen insan Özgür abiyle şu anda içli dışlı. Benim yaptığım mı ikiyüzlülük, Osmancan'a yaptığım mı ikiyüzlülük?
Nefise, gerçekten o kadar kötü gözüküyorsun ki.
Şu tavrını değiştir, benimle düzgün konuş.
Sen acaba buradakilerin hakkında ne konuştuğunu biliyor musun? Senin gibi biri olsaydım açardım konuyu.
Benimle konuşurken tavrını birazcık düzelt.
Değiştirmezsem ne olur?
Saygılı bir
Döver misin, gırtlaklar mısın beni burada?
Ben bu kadar karaktersizliğe gelemiyorum. Gelmeyeceğim de.
İçten pazarlıklı bir insansın sen. İçten pazarlıklı. Karakterin var diyorsun ya. Senin karakterin falan yok. Ya sen kimsin be?
Uğraşıyoruz ya! Onun arkasından konuşmuş, bu konuşmuş. Ulan hepiniz arkanızdan konuşuyorsunuz be! Hepiniz! Survivor'da olmasaydım her şey çok değişik olurdu. Bu zamana kadar Asena ile kimse uğraşmamış sanırım. Madem uğraşılıyorum, uğraşacağım bundan sonra. Özgür abinin antrenörlüğünü sorguluyorum. Herkes buna baba diyor. Bana göre samimiyetsiz diyen insan Özgür abiyle şu anda içli dışlı. Benim yaptığım mı ikiyüzlülük, Osmancan'a yaptığım mı iki?
Şu tavrını değiştir, benimle düzgün konuş.
Sen acaba buradakilerin hakkında ne konuştuğunu biliyor musun? Senin gibi biri olsaydım açardım konuyu.
Benimle konuşurken tavrını birazcık düzelt.
Değiştirmezsem ne olur?
Saygılı bir İçten pazarlıklı bir insansın sen.
Döver misin, gırtlaklar mısın beni?
İçten pazarlıklı. Karakterin var diyorsun ya. Senin karakterin falan yok. Ya sen kimsin be?
Uğraşıyoruz ya! Onun arkasından konuşmuş, bu konuşmuş. Ulan hepiniz arkanızdan konuşuyorsunuz be! Hepiniz!